Aşağıda verilen organel çeşitlerinden hangisi mantarlarda bulunmaz şeklinde soru. Evet, mantarlarla alakalı öncelikle ökaryot yapıya sahiptir. Hücre yapısına sahiptir ve tüketicidirler. Yani kendi besinlerini kendisi üretemezler. Dolayısıyla fotosentez gerçekleştiremezler. Buradan da şıklarımızı değerlendirdiğimizde A şıkkında kloroplast fotosentez yapar. Dolayısıyla mantarlarda da fotosentez yapan organel bulunmadığı için cevabımız A şıkkı olur. Ve diğer B ve Golgi aygıtı, C endoplazmik retikulum, D ribozom, E D koful, bunlar ise mantarlarda bulunur. Cevabımız A şıkkı olur. Mantarlar 1 RNA, 2 glikojen, 3 selüloz moleküllerinden hangilerinin sentezini yapamazlar şeklinde soru. Evet, mantarlar birincisi RNA sentezi yapar çünkü protein sentezi tüm canlı hücrelerde ortaktır. Dolayısıyla mantarlarda da ortaktır. Protein sentezi sırasında RNA sentezi de gerçekleşir. Dolayısıyla bunu yaparlar. Bizden yapamazlar istendiği için ona göre tekrar dikkatlice seçeneklerimizi inceleyeceğiz. İkincisi glikojen, mantarların glikozun depo şeklidir. Ve mantarlar glikozu glikojen şeklinde depo edebilirler. Dolayısıyla glikojen sentezi de yapabilirler. Üçüncüsü selüloz. Selüloz bitkilerde bulunur. Evet, bitki hücrelerinde bulunur. Sadece bitki hücrelerine has olduğu için hücre çeperinde bulunur. Dolayısıyla mantarlar bunun sentezini gerçekleştiremezler. Bizden de istenen moleküllerden hangilerinin sentezini yapamazlar şeklinde olduğu için mantarların selülozu sentezini yapamadıklarına cevabımız B şıkkı olur. Protist bazı canlılarda bulunan 1, 2, 3 özelliklerinden hangileri mantarlarda bulunmaz şeklinde sorumuz. Evet, birinci özellik karbondioksit özümlemesi yapma bir fotosentez olayıdır. Ve fotosentez de üretici canlılarda görülür. Fakat mantarlar tüketicidir. Dolayısıyla mantarlarda bu özellik bulunmaz. Dolayısıyla işaretliyoruz. İkincisi fagositoz ile büyük besinler hücre içine alma çeperli hücrelerde görülmez. Evet, mantarda çeperli olduğu için dolayısıyla yine fagositoz ile büyük besinleri hücre içine alma olayı mantarlarda bulunmaz diyoruz. Üçüncüsü hücre dışında organik besinleri inorganiğe dönüştürme. Bunu saprofit mantarlar gerçekleştirir. Dolayısıyla bunu yapabilirler. Evet, özelliklerin hangileri mantarlarda bulunmaz diye sorulduğu için 1-2 bulunmaz. Cevabımız D şıkkı olur.
Mantarlar alemine giren canlıların tamamında özelliklerinin hangileri görülür şeklinde soru. Evet, burada dikkat etmemiz gereken mantarların tamamındaki durumu dikkate alacağız. Birincisi ökaryot hücre yapısına sahip olma. Evet, tamamında ökaryot yapıda hücre bulunur mantarların. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. İkincisi saprofit beslenme. Bazı mantarlar parazit beslenir. Evet, bazı mantarlar parazittir. Dolayısıyla saprofit beslenme bütün mantarlarda görülmez. Üçüncüsü çok hücreli olma. Yine maya mantarları tek hücrelidir. Dolayısıyla yine bütün mantarlarda görülmez. Üçüncüsü tomurcuklanma ile üreme yine tek hücreli olan maya mantarlarında görülür. Dolayısıyla yine mantarların tamamında görülmeyeceği için evet, bize sorulan da mantarların tamamında görülen özellikler hangileridir? Dolayısıyla birinci özellik görülür tamamında. Bundan dolayı da cevabımız yalnız bir A şıkkı olur. Mantarlarda üreme biçimlerinden hangileri görülür şeklinde soru. Evet, mantarlarda sporla üreme görülür. Yani eşeysiz üremedir. Ve yine bazı mantarlarda, özellikle maya mantarlarında eşeysiz üreme şekillerinden bir tanesi de tomurcuklanma ve ikiye bölünme şeklinde veya ikiye bölünme şeklinde gerçekleşir. Dolayısıyla 1, 2 ve 3 üreme şekilleri mantarlarda görülür. Dolayısıyla cevabımız da E şıkkı olur. Protist ve mantarlarda 1, 2, 3 özelliklerinden hangileri ortak olarak görülebilir şeklinde soru. Evet, şimdi hem protistlerde hem de mantarlarda ortak olan duruma bakacağız. Birincisi siller ile yer değiştirme. Siller protistlerde vardır. Protistlerden silliler vardır. Dolayısıyla sillilerde gerçekleşir, mantarlarda yoktur. Evet, ortak olarak görülmez. İkincisi eşeyli ve eşeysiz üreme ile çoğalma. Evet, protistlerde görülür ve mantarlarda da eşeyli ve eşeysiz üreme ile çoğalma görülür. Dolayısıyla ortaktır. Üçüncüsü hücre çeperine sahip olma. Evet, protistlerden algler çeperli ve mantarlar da çeperli yapıya sahiptir hücreleri. Dolayısıyla bu da ortaktır. Evet, 2-3 ortak olarak görülür. Cevabımız da E şıkkı olur. Yukarıda verilen beslenme çeşitlerinden hangileri mantarlarda görülür şeklinde soru. Birincisi ayrıştırıcı. Evet, mantarlarda saprofit mantarlar organik bileşikleri inorganiklere kadar dönüştürerek besin ihtiyaçlarını karşılarlar. Dolayısıyla mantarlarda görülür. İkincisi parazit yaşam veya beslenme. Bu da parazit mantarlarda görülür.
Dolayısıyla yine daha doğrusu sindirime uğramayan küçük moleküllerin bu mantarlar tarafından temini parazit olarak beslenmedir. Bu da mantarlarda görülür. Fotosentetik üreticilerde görülür. Dolayısıyla mantarlar da tüketici olduğundan dolayı bu beslenme şekli çeşitlerinden fotosentetik beslenme görülmez. Dolayısıyla hangileri görülür diye sorulduğu için 1 ve 2 görüldüğünden dolayı cevabımız C şıkkı olur. Mantarlar ile ilgili aşağıda verilen özelliklerden hangisi doğru değildir şeklinde sorulmuş. Evet, şimdi şıklarımızı sırasıyla değerlendirirsek A şıkkı organik atıkları inorganik maddelere dönüştüren ayrıştırıcı organizmalardır. Evet, özellikle mantarlardan saprofit mantarlar bu şekilde organik atıkları inorganik maddelere dönüştürürler. Değildir sorulduğu için eliyoruz. B. Alglerle birlikte liken adı verilen yaşam birliğini oluştururlar. Evet, bu da doğru. Mantar ve alg birlikteliği likendir. Ve bu da yine mantarların yapabildiği bir özellik diyoruz. Doğru değildir dediği için doğru. C. Kitinden yapılmış hücre duvarına sahiptir. Evet, mantarlarda hücre duvarı kitin yapıdadır. Dolayısıyla bu da yine doğru bir özellik. D. Glikozu nişasta olarak depo etme. Evet, nişasta sadece bitkilerde depo edilir. Evet, depo polisakkarit diyoruz. Dolayısıyla mantarlarda yoktur. Evet, doğru değildir diye sorulduğu için D şıkkı doğru değildir. Diğer E şıkkımızda bakarsak peynir, alkol, antibiyotik ve ekmek yapımında ve yine mantarlar görev alır. Bu da doğru bir ifadedir. Evet, cevabımız D şıkkı olur. Mantarların yapısında bulunan misellerle ilgili yargılarının hangileri doğrudur? Öncelikle misellerle ilgili şöyle bir bilgi verelim. Hifler dallandıkça miselleri meydana getirir. Şu şekilde hifler oluşur ve dallanınca bu yapılar miselleri oluşturur diyoruz. Şu yapılarımıza hif ve bu yapının dallanmış haline de misel denir. Evet, buna göre birinci özellik yargı hif adı verilen ince ipliklerden oluşur. Evet, doğru, hifler miselleri meydana getirir, oluşturur. Bu doğru diyoruz. 2. Mantar miselleri aracılığıyla bulunduğu yere tutunur. Evet, bulunduğu yer biraz topraksa, evet, burada miseller vasıtasıyla toprağa tutunur. Bu da doğru. Üçüncüsü, misellerden salgılanan enzimlerle hücre dışı sindirim yapılır. Evet, buradan salgılanan enzimler Sindirimi gerçekleştirir. İşte organik maddeleri küçük monomerlere dönüştürür. Daha sonra bu monomerler miseller tarafından alınarak mantarlar bunu kullanmış olur. Dolayısıyla bu ifade yargıda doğrudur. Bizden yargılarından hangileri doğrudur diye sorulduğu için 3 yargıda doğru olduğundan cevabımız E şıkkı olur. Yukarıda şekilleri verilen 3 canlı ile ilgili ifadelerinin hangileri yanlıştır şeklinde soru. Evet, yukarıda öglena, paramesyum ve şapkalı mantarı görüyoruz. Evet, bunları kısa bir özetleme yaparsak bunlarla alakalı. Öglena'da kloroplast bulunur. Var. Paramesyumda kloroplast yok. Ve mantarda da yine kloroplast yoktur. Ve yine bunların üçü de ökaryot yapıya sahiptir. Hücre yapısındadır. Ve yine Öglena ile Paramecium protistlerdendir ve şapkalı mantarda mantarlar grubundadır. Dolayısıyla buna göre ifadelerin hangileri yanlıştır diye verildiği için şıklarımızı, ifadelerimizi değerlendirelim. Birincisi 1 ve 3 numaralı canlılar protisttir. 1 ve 3 numaralı canlılar protist değil. 1 ile 2 protist. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Yanlış olarak istenen, yanlışlar istendiği için daire içerisine alıyoruz. İkincisi 2 ve 3 numaralı canlılar tüketici olarak beslenir. Evet, 2 ve 3'te kloroplast yoktur. Dolayısıyla tüketici olarak beslenir. Bu ifade doğru bir ifadedir. Bunu almıyoruz. Üçüncüsü 1, 2 ve 3 numaralı canlılar ökaryottur. Evet, üçü de ökaryot yapıya sahiptir. Bunu da burada belirttiğimizden dolayı bu da doğru bir ifade. Yanlış istendiği için almıyoruz. Dolayısıyla ifadelerin hangileri yanlış dendiği için yalnız bir yanlış olduğundan cevap A şıkkı olur. Aşağıda mantarlarda bulunan bazı yapılar ve özellikleri eşleştirilmiştir. Buna göre verilen özelliklerden hangileri yanlıştır şeklinde soru. Sırasıyla birincisi miselyum, mantarların bulunduğu ortama tutunmasını sağlar. Evet, miselyumlar hiflerden oluşur ve hiflerin dallanmış şekilleridir. Şöyle gösterelim. Şuna hif diyoruz ve bu dallanmış olan yapıya da miselyum adı verilir. Ve daha sonra da bunlar şöyle şapkalı mantarı meydana getirir diyoruz. Ve bulunduğu ortamda mesela topraksa buraya tutunmayı sağlar, bu ifade doğrudur. Bizden hangileri yanlıştır dendiği için bunu almıyoruz. 2. Hücre duvarı kitinden oluşmuştur. Evet, doğru bir ifade. İşte yanlış istendiği için yine dikkate almıyoruz. Üçüncüsü spor. Bütün mantar türlerinde üremeyi sağlar. Evet, bütün mantar türlerinde diye belirttiği için dolayısıyla yanlıştır. Çünkü maya mantarı ikiye bölünerek Eşeysiz veya tomurcuklanmayla eşeysiz üreme gerçekleştirir. Dolayısıyla sporla üreme gerçekleştirmeyeceği için bu ifade yanlıştır. Bizden de istenen yanlış olduğu için üçüncü ifade yanlış olduğundan dolayı cevabımız yalnız 3 C şıkkı olur. Protist bazı canlılarda görülen 1-2-3 özelliklerinden hangileri mantarlarda görülmez şeklinde sorumuz. Evet, sırasıyla değerlendirirsek hücre dışı sindirim yapma, hücre dışı sindirim yapma saprofit mantarlarda görülür. Dolayısıyla bizden görülmez istendiği için bunu eliyoruz. İkincisi kontraktil kofu ile fazla suyu atma mantarlarda yoktur. Çünkü tatlı suda yaşayan protistlerde görülür. O da mantarlarda görülmediği için bunu daire içerisine alıyoruz. 3. Tek hücreli olma mantarlarda görülür. Tek hücreli mesela maya mantarları tek hücrelidir. Dolayısıyla görüldüğü için eliyoruz. Bizden görülmez istendiği için, mantarlarda görülmez olan istendiği için 2 görülmez. Dolayısıyla yalnız 2 B şıkkı cevabımız olur.